Merhabalar, ben RE/MAX Yıldız Ofisi'nden Seçil Akbaş. Yaklaşık 6 ay kadar önce RE/MAX Yıldız ailesinin ben de bir parçası oldum. İstanbul Üniversitesi İletişim Fakültesi mezunuyum ve yaklaşık 20 sene kurumsal şirketlerde, yabancı sermayeli ortaklı şirketlerde önemli görevler yaptım. Ancak oğlumun eğitim hayatı ve pandemi koşulları beni artık tam zamanlı bir iş yapamaz hale getirmişti. Peki ben ne yapmalıydım? Bunca yıl ürettikten, çalıştıktan sonra zaman kısıtlaması olmadan hayatın bana öğrettikleri, eğitim yaşantımın bana kattıklarını hepsini bir potaya koyup minimum ticari riskle kendi sınırlarımı nerede zorlayabilirdim? Elbette RE/MAX Yıldız ailesinde. Ve Tanrı'ya binlerce kez şükrediyorum ki ben de bu ailenin bir parçasıyım. Burada harika insanlar tanıdım, çok müthiş dostluklar edindim. Hayata dair öğrendiğim birçok şeyin üzerine yenilerini ve güzellerini ekledim. Ve daha da önemlisi kurumsal hayatımın üzerinde bir finansal özgürlüğe sahip oldum. Lütfen siz de kendi sınırlarınızı, kendi deneyimlerinizi azımsamadan, hiç çekinmeden, neden demeden RE/MAX Yıldız ailesindeki yerinizi almak için bize müracaat edin. Sevgiler, Seçil Akbaş.